Kamikaze, bir uçak tarafından düşman savaş gemisine, hayatta kalmayı düşünmeden yapılan fiziksel bir saldırıydı. Bu alışılmadık saldırının dünya üzerinde büyük bir etkisi oldu. Bu videoda kamikaze özel saldırı timi hakkında çeşitli bilgileri farklı açılardan ele alacağız. Bu ikinci videoda ise ilk intihar saldırısının ardından Filipinler'de yaşanan kamikaze intihar saldırılarını anlatacağım. Kamikaze saldırısı, müttefik filonun Filipinleri geri almayı amaçlayan A B D kuvvetlerine karşı tüm güçlerini ortaya koyduğu Leyte Muharebesi'nde, Sasebo Operasyonu olarak bilinir, müttefik filoya yardımcı olmak üzere tasarlanmıştır. Amaç, operasyonda küçük bir avantaj elde etmek için düşman uçak gemilerini etkisiz hale getirmekti. Seki liderliğindeki Kamikaze Birliği ilk operasyonunu yirmi bir Ekim'de gerçekleştirdi, ancak düşmanı tespit edemedi ve başka bir harekat yapmadan geri döndü. yirmi iki Ekim'de ikinci Hava Filosu Başkomutanı Kor General Fukudome iki yüz uçakla Filipinlere geldi. Onishi, Fukudome'den kamikaze operasyonuna katılmasını istedi, ancak Fukudome Amerikalılarla geleneksel saldırılarla savaşabileceğine inanıyordu ve böyle bir intihar operasyonuna katılmayı reddetti. Ancak Leyte Muharebesi, fikrinin hiç de işe yaramadığını açıkça ortaya koymuştur. Seki dördüncü sortisinde de düşman gemisini bulamamış ve onsuz geri dönmüştü ve sabırsızlanmaya başlamıştı. Seki, yirmi beş Ekim'de Kurita filosundan bir düşman uçak gemisinin görüldüğü haberini aldı ve tekrar havalandı. Saat yedi iki kırkta, dört kamikaze uçağı Tuamiral Sprague komutasındaki bir uçak gemisi grubunu tespit etti. Uçak gemisinin radarı da Japon uçağı olduklarının farkında olmayan çok sayıda dost uçağı gösteriyordu. Uçaklardan biri eskort gemisi Santey'nin üzerine çullanmış ve uçuş güvertesinde bir delik açmıştır. Ancak uçak alev almaktan kurtulmuş ve ölümcül bir yara almamıştır. Uçaklardan ikisi çarpışmadan önce uçak savar ateşiyle vurulmuş ve düşürülmüştür. Kalan bir tanesi eskort gemisi Suwanee'ye isabet ederek gövdesinin ve bombaların patlamasına neden oldu ve yüz elli kayıp ve ağır hasarla sonuçlandı. Saat on iki kırk dokuzda Seki liderliğindeki beş uçak düşman uçak gemisine saldırdı. Zero avcı uçağı eskort gemisi S T Lo'ya çarptığında uçak yakıtı patladı ve uçak gemisi hızla alev aldı. Kaptan birkaç dakika içinde gemiyi terk etme emri verdi ve uçak gemisi yarım saat içinde battı. Eskort gemileri Kitkun Bay ve White Plains'te saldırıya uğramış ve isabet almıştır. Kamikaze kolordusunun savaş sonuçları Onishi'ye ulaştı. Buna göre bir uçak gemisi batmış, bir uçak gemisi yangından ağır hasar görmüş ve bir destroyer de batmıştı. Onishi'nin bu kadar çok sayıda sonucu sadece beş uçağın birbirine çarpmasıyla elde edebileceğini söylediği söylenir.
Bu savaşın sonuçlarıyla birlikte Onishi, Filipinlerle sınırlı kalacağını düşündüğü intihar saldırılarına devam etmeye karar verdi. Kamikaze saldırısında A B D uçak gemisi filosu bin beş yüz ölü, bin iki yüz yaralı ve yüz yirmi sekiz uçak kaybına uğradı. yirmi altı Ekim'de kamikaze intihar görevinin sonuçlarını duyan İmparator Showa, o kadar uzağa gitmek zorunda mıydınız? Ama iyi iş çıkardınız. İkinci Hava Filosu'nun başkomutanı olan Fukudome, Leyte Muharebesi'nde fazla başarı elde edemeden ağır kayıplar vermişti. Kamikaze görevinin sonuçları açıklandığında, Fukudome katılmayı kabul etti. Böylece kamikaze saldırıları büyük ölçüde arttı. otuz Ekim'de Essex sınıfı uçak gemisi Franklin ve Independence sınıfı uçak gemisi Belleau Wood, beş Kasım'da Essex sınıfı uçak gemisi Lexington, yirmi beş Kasım'da Essex sınıfı uçak gemisi Essex ve Independence sınıfı uçak gemisi Cabot ağır veya orta derecede hasar görmüş ve hattı terk etmek zorunda kalmıştır. Kamikaze saldırısının uçak gemilerine verdiği ağır hasar, otuz sekizinci Görev Gücü Başkomutanı William Halsey'ı on bir Kasım'da Tokyo'ya yapılması planlanan uçak gemisi kaynaklı hava saldırısını iptal etmeye zorladı. Halsey söyledi. Kamikaze saldırılarına karşı etkili önlemlerimiz olmadığı sürece uçak gemilerimizi riske atamayız. En cesur Amerikan askeri bile hayatta kalamayacağı bir görevi kabul etmez. Belki de seppuku kültüründen kaynaklanıyordu ama bu etkili saldırıyı gerçekleştirmek için yeterli sayıda pilot bulabileceğimize inanamıyorduk. Kamikaze saldırısının sonuçlarının oldukça etkileyici olacağı bilgisi düşman için büyük değer taşıyacaktı. Dolayısıyla bu gerçeğin gizlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Aslında Pasifik Savaşı boyunca intihar saldırılarına yönelik sansüren ağır şekilde uygulandı. bir Ocak bin dokuz yüz kırk beşte General MacArthur liderliğindeki müttefik büyük filosu Luzon'u ele geçirmek üzere yola çıktı. Japonlar kamikaze saldırılarıyla ilerleyişi engelledi. Filipinler'deki Japon kuvvetleri, deneyimli eğitmenlerden deneyimsiz stajyerlere kadar değişen mürettebatla, operasyonel durumdaki uçakların neredeyse tamamına binerek hem karada hem de denizde sortiler gerçekleştirdi. MacArthur intihar uçakları ile Amerikan filosu arasındaki savaşı gördüğünde şöyle dedi. Tanrı'ya şükür. Savaş gemilerimizi hedef alıyorlar ama çoğu bir darbeye dayanabilir. Ancak asker nakil araçlarımıza bu kadar vahşice saldırırlarsa geri dönmekten başka çaremiz kalmaz. Bir intihar saldırısının Luzon Savaşı'nın sonucunu belirleyecek kadar güçlü olacağından korkuyordu. Tümgeneral Jesse B. Oldendorf, yetmiş yedi nokta iki Görev Grubu Komutanı, Japon intihar uçakları fazla müdahale olmadan saldırı gerçekleştirebilecek gibi görünüyor.
Daha fazla hasar, mevcut ve gelecekteki önemli operasyonları ciddi şekilde ve olumsuz yönde etkileyebilir. İntihar uçakları nakliye araçlarına saldırırsa sonuçları felaket olabilir. Bu, savaş durumuyla ilgili acil bir rapordu. Ancak Japon ordusu ve donanması bu saldırıda uçaklarını neredeyse tüketmişti ve bundan sonra sadece tek tük saldırılar düzenleyebilecekti. Ancak intihar saldırılarında sonuna kadar ağır kayıplar veren Amerikan birlikleri arasında, Japonların Filipinler'de yüz intihar uçağı daha olsaydı, müttefiklerin işgalini birkaç ay geciktirebilecekleri yönünde bir değerlendirme vardır. Donanma Hava Kuvvetleri Filipinler Savaşı'nda üç yüz otuz üç intihar uçağı kaldırmış ve dört yüz yirmi mürettebatını kaybetmiştir. Kara Kuvvetleri Hava Kuvvetleri ise iki yüz on uçakla intihar saldırısı düzenlemiş ve iki yüz elli bir mürettebatını kaybetmiştir. A B D Kuvvetleri intihar saldırılarında yirmi iki gemiyi batırmış ve yüz on gemiye de hasar vermiştir. Konvansiyonel hava saldırılarında on iki gemi batırılmış ve yirmi beş gemi hasar görmüşken, Japonların Filipinler'de savaşta kaybettiği toplam uçak sayısının sadece yüzde on dörtü intihar saldırılarında kaybedilmiştir. İntihar saldırılarının bir taktik olarak etkinliği, konvansiyonel hava saldırılarına göre nispeten daha az hasar vermesine rağmen önemli sonuçlar doğurmasıyla ortaya çıkmıştır. Ancak müttefik kuvvetler Leyte, Mindanao ve Luzon'da ilerlemeye devam ederken intihar saldırılarından zarar görmeye devam etti. İntihar saldırılarının geciktirme taktiklerinden sadece biri olduğu da anlaşıldı. Müttefiklerin ilerlemesiyle Filipinler onların oldu. Onishi daha fazla kamikaze intihar görevine liderlik etmek için Tayvan'a çekildi. Müttefik kuvvetler Japonya'ya yaklaşıyordu. Kamikaze saldırıları daha da şiddetlendi. Bir sonraki yazıda Okinawa Muharebesi'ndeki kamikazeleri anlatacağım. Bu yazıyı beğendiyseniz, lütfen kanalımıza abone olun ve beğen butonuna tıklayın.